ये हौसलों की उड़ान है।
Çok güzel kokuyor. Orada bir sürü tatlı var. Yemekler de çok güzel. Ama su kanalı berbat kokuyor.
Bu çaresiz kör adama yardım edin.
Ah, çok yoruldum. O kadar koştum ki ayaklarım ağrıdı.
Yorgun görünüyorsun kızım. Neden kaçıyordun? Ne oldu?
Amca, sen benim söylediklerimi duydun mu yani?
Evet.
Ben sanıyordum ki senin şehrinde yaşayan herkes ya kör ya da sağır. Haksız mıyım?
<laughs> Anlaşılan burada kimse seni dinlememiş kızım.
Beni kimse dinlemedi. Herkes sağır.
<laughs>
Benim geldiğim köyde herkes herkesi duyabiliyor.
Ya.
Hayvanlardan bile iyi duyarlar. Hatta benim babaannem var. Artık onun gözleri pek iyi göremiyor.
Evet.
Ama onun çok keskin kulakları var.
Öyle mi?
Evde oturuyor ama çiftliklerdeki kuşu duyabiliyor.
<laughs> Hayır kızım. Bu şehirdeki insanlar görebilir ve duyabilir. Ama işleriyle o kadar meşguller ki kimsenin kimseyi dinlememesi ve kimsenin kimseye bakmaması gerek. Herkes sürekli koşuyor. Zamanın önüne geçmek istiyorlar. Ama maalesef bilmiyorlar. İnsanlar asla zamanın önüne geçemez. <laughs> Efendim, lütfen hayırsever olun. Bana bir iyilik yapın efendim.
Ben ne yapmalıyım? Nereye gitmeliyim? Burası kavşak olsun.
Siz beni ne sanıyorsunuz? Yerden bir şey almam ben. Aditya'nın arabası işte buradaydı. Viva'nın arabasını da burada gördüm. Çok güzel kokuyor. Amca, kavşağa yakın bir yerde tatlı dükkanı var mı biliyor musun?
Evet kızım. Orası bizim şehrimizdeki en iyi tatlı dükkanıdır. Festivallerde bana da tatlı verirler.
Çok güzel. Demek ki ben şu anda doğru yoldayım.
Yolda bir de su kanalı var. Sakın unutma.
Evet, evet var.
Güzel kızım, eğer görebilseydim seni oraya ben götürürdüm.
Amcacığım, eğer görebilseydin sen de beni dinlemezdin.
<laughs>
Amca, amca, ben artık yolu biliyorum. Sen iyi bir insana benziyorsun. Lütfen bana dua eder misin?
Tanrı bütün dileklerini yerine getirsin kızım.
Sonra görüşürüz amca.
Tanrı seni korusun. Dünyada senin gibi iyi kalpli insanlar olsaydı ben artık kör olmazdım. Göze gerek kalmazdı.
Paşa abi, şu fotoğraftaki kızı nasıl bulacağız biz? Ne bindiği arabanın modelini biliyoruz ne de plakasını öğrenebildik. Bir şey yap. Manohar'ı arayıp konuş. Ona plakayı sor. O zaman kolayca buluruz onu.
Aslında haklısın. Onu arayacağım.
Manohar, benim şu anda daha fazla tarım işçisine ihtiyacım var.
Ben ne yapabilirim? Çağır gelsinler. Efendim paşa. Haberler iyi mi? Buldunuz mu Chakor'u?
Orası mümkün değil. Onu nerede arayacağım ben? Fotoğrafla nasıl bulabilirim ki? Arabanın modelini söylemediniz, plakasını vermediniz. Nasıl bulacağım ben onu?
Bana bak. İlle model görmek istiyorsan sana ayakkabımın modelini göstereyim he? Yahu niye bir şeyi de sıkıntı çıkarmadan halledemiyorsun? Niye? Lakan.
Evet Manohar.
Hakimin arabasının plakası nedir?
Hakimin arabasının plakası. UP 61 DH 5112.
UP 61 DH 5112.
5112. Bu kadar mı? Tamam Manohar.
Şuraya bak Paşa abi.
Ne var?
Baksana işte araba karşımızda.
Şanslıyız Manohar. Aradığın kızı neredeyse bulduk.
Ne demek istiyorsun? O ne demek şimdi?
Yani araba tam önümde duruyor.
Ne diye bekliyorsun? Git kız arabada mı değil mi bak hadi.
Manohar, arabayı görebiliyorum. Ama o küçük kızı göremiyorum.
Biraz daha dikkatli bak. Orada bir yerde olmalı. Bana bak. Ben telefon açık bekleyeceğim. Çabuk git söyle bana hadi.
Olur Manohar.
Sen onu neden yanında getirdin ki? Bu kızın nesi var? Bizimle oradan kaçtı, şimdi de bizden kaçtı işte. Bay Bay'a öğrenirse ne olacak acaba? Gidip şikayetçi olmalıyız. En azından onu bulmaya çalıştığımızı düşünmesi gerekir.
İşte Chakor orada.
Ne diyorsun sen? Hayal mi görüyorsun?
Hayal falan görmüyorum. Chakor orada.
Dur! Dikkat et! Dikkat et!
<laughs> Geri dönmenin bir yolunu bulacağını biliyordum ben.
Merhaba.
Manohar, kızı şu anda görüyorum.
Madem görüyorsun niye duruyorsun? Sana verilen iş neyse hallet hadi o zaman.
Onu hemen yakalayacağım.
Bağışlayın efendim. Bir hata yaptım. Beni bağışlayın. Ama size nasıl döndüğümü söylersem beni ödüllendirmek istersiniz.
Hadi, arabaya bin artık.
Hadi.
Hadi.
Manohar, küçük kızı yakalayamadık.
Kapa telefonu ve hemen peşinden git. Yoksa...
Burası bizim evimiz. Eve hoş geldin.
में हवा के झोंके हैं, ख्वाबों की उड़ानें आंखों में। मुट्ठी में हवा के झोंके हैं, ख्वाबों की उड़ानें आंखों में। चुटकी में उजाले बांधे हैं, खुशबू के ठिकाने बाहों में। पर लगे यूं सपनों के कदमों तले आसमां है, आसमां है। ये हौसलों की उड़ान है, ये हौसलों की उड़ान है, उड़ान है।
Harika, ne güzel. Artık bırak da gezeyim.
Ya yine kaçıp kaybolursan ne olacak?
Hayır, kaçmam. Bir daha asla Lakan'dan kaçmayacağım.
Lakan değil, Laknov.
Look.
Laknov diyoruz.
Look no.
Evet.
Look no.
Evet.
Bırak artık.
Baba, anne, büyük anne, aşağı inin. Bakın kimi getirdim. Bu ev sizin malikane kadar büyük değil.
Ama o benim malikanem değildi.
O senin malikanen değil ama burayı kendi evin say.
Bu nedir?
Şerbet. Benim için değil, senin için.
Benim için mi? Çok güzelmiş değil mi?
Hoş geldin baba. Chakor. <laughs> Gelmişsin. Aditya. Bir mucize başardın.
Gördünüz mü? Bay Baya çok iyi biri. Çocuğu asla görmezden gelmeyeceğini çok iyi biliyordum. Ne oldu? Her şey yolunda, öyle değil mi?
Chakor? <laughs> Kızım, buraya gelmişsin. Çok mutlu oldum. Oğlumun seni geri getireceğine inanıyordum.
Tabii ki yapar. O harika bir çocuk. Ne yapmaya karar verirse onu mutlaka yapar. Değil mi Aditya? <laughs>
<laughs> Sen de mi? <laughs> Ha, pekala. Umarım yol iyi geçmiştir.
Yolculuk iyiydi. Ama Lucknow'a gelince durumlar bayağı bir karıştı.
Neden? Ne oldu Aditya?
Chakor!
Bence bu konuyu hakimle detaylı olarak konuşmak gerekir hayatım. Seni anlayıp anlamadığını merak ediyorum.
Tecasvini, İşvar'a çok dikkat et. Dışarıdan aptalmış gibi görünebilir ama hayır değil. Son <laughs> derece kurnaz biri. Her neyse. Ona iletmek istediğim mesajı kesinlikle anlayacak. Babası anlamasa da olur.
Bay Bayan'ın ne demek istediğini kesinlikle anladım. Kızı gönderirken mesajı gayet açıktı. Bir iyiliğin bedeli iyilikle ödenir.
Biliyorum baba. Bizi mecbur etmek istedi. Karşılığında ona sertifikayı vereceğim. Ama onun bilmediği şey benim neler yapacağım. Onun aleyhinde bir soruşturma başlatacağım. Alçak tezgahını ortaya çıkarmak için.
Ah, ne oldu?
Sanırım birileri beni düşünüyor.
Şu anda seni düşünse düşünse şeytan düşünüyordur. <laughs>
Çıkın buradan. Üçünüz de. Çıkın buradan.
Ama daha yemeklerimizi bitirmemiştik ki. Yenge lütfen abime açıkla. Henüz tatlımı bile yemedim ama ben.
Ah.
Baksana Lali, bugün tatlı olarak ne yaptın? Hı?
Bir günlüğüne tatlı yemesen de olur.
Ama
Hadi odana git.
İşte bu benim kardeşim olacak. Onu duydunuz mu? Şeytan beni düşünüyormuş. Ne güzel. Sersem kız.
Onu boş ver. Aditya Chakor'u götürdü. Ama bu çocuk oyunu değil. Sanırım İşvar bir şekilde bu oyuna katıldı. Belki de Chakor'u da bize karşı kullanmak istiyor.
Haklı olabilirsin hayatım. Bence de onu kullanacak. Ama sonuçta planını biliyorum. İşte bu yüzden Manohar iş başında.
İşvar'ın oyunu maalesef işine yaramayacak.
İşvar, sen başına gerçekten bela arıyorsun. Onun gücünün farkında değilsin. Tek bir telefonla senin tayinini iptal ettirdi. Yoksa çok karışık bir yere gidecektin.
Belki de tayinimi oraya çıkartan oydu. Gücünü göstermek için.
Madem bunu biliyorsun, neden ona meydan okuyorsun? İşvar oğlum, aileni düşünmek zorundasın. O adam her şeyi yapabilir. Ben onun hakkında öyle şeyler duydum ki sana anlatmak bile istemiyorum.
Baba, düşünmekte haklısın. Ama Chakor'un bileğinde damga var. Bunu görmezden gelemem. O damgayı ne zaman görsem görevlerimi hatırlıyorum. Soruşturmayı başlatacağım baba. Bay Baya için geri sayım başladı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.